Erkan abi, senin e, huzur evinde bir programda bir anın olmuş. Bir de onu anlatır mısın bize?
Mehmet'im, ben her sene değişik huzur evlerinde program yaparım. Tabii bunlardan herhangi bir şey gözetmemeksizin. Ee, Akhisar Huzur Evi'ne programa gittim. Ee, böyle bir yine Mayıs ayı zannedersem. Tabii cihazları e, kurdum. O sırada da yaşlı amcalar, teyzeler toplandılar falan. Tabii o gün de sakalı kestiydim. Sadece saç var. Kıyafet de biraz da dar olunca. Ben yaşların arasından geçiyorum. Aralarında bu ay Allah diyor. Bugün diyor bizi kızı eğlendirecek herhalde diyor. Tabii yaşları da gözü fazla fark etmiyor ya. Fark etmediğine beni kız zannetmişler. Tabii ben üstümü değiştirdim, tekrar şey yapacaklar. Lan bu kızı eğlendirebilir mi falan diyorlar falan. Cihazın başına geçtim. Ben başladım, birkaç türkü söyledim. Tabii yaşlı amcanın biri yanıma geldi. Kızım dedi, karadır kaşların ferman yazdır söyleyebilir misin dedi bana. Ben de amca ben kız değilim, ben oğlanım dedim. Ay Allah dedi, nasıl kız? Bir baktı. Lan oğlum sen, oğlanmışsın sen ya dedi. E ben de ben kızım mı dedim dedim ya oğlan tabii dedim. Yazık amca bir gülme tuttu, bir gülme, mikrofonu aldım elime. Sayın dedim huzurevi sakinlere dedim. Bak dedim çoğunuz beni kız zannetmiş dedim. Saçımdan dolayı, oynaşımdan dolayı dedim. Ben dedim kız de, e, değilim dedim. Ben erkeğim dedim. Sonra dedim valla kız niyetine dedim. Herkes dedim ki gelen dedim bana dedim parça ister dedim. Sakın sakın dedim izleme, istemem dedim falan. Bir gülme tuttu üzerinde bütün yaşları. Onların o gülümsemeleri bana dünyaları verdi. Yani onları orada güldürdük. Bu güzel yanlışlıktan dolayı ne mutlu. Böyle bir güzel anım oldu.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzelmiş. Sağ olasın.